İhtiyarlığın insana vermiş olduğu fiziki ve ruhsal çöküntüler, ibadetler dahil hayatımızın gidişatını yüksek ölçüde etkiler. Mesela her orta yaş ve gencimizin dediği bir şeyi misal alalım. Kendilerine biri namaz kıl, namaza başla dediğinde daha erken emekli olunca başlarım diyorlar. Fakat o yaşlarda sağlık açısından vücutta nükseden prostat gibi birçok hastalık baş gösteriyor. Bu da namazın şartlarından biri olan necasetten taharet, yani pis şeylerden temizlenmek şartını kişi yerine getirememiş oluyor. Fakat bu bir özür olduğundan namaza mani olmazken neden ibadet etmek için bu vaziyeti beklemek yerine genç ve dinçken namazlarımızı kılmıyoruz? Düşünsenize, her istediğini yapmaya gücü yettiği halde namaz kılan bir genç ile istese de yapamayan bir yaşlının yaptığı ibadet hiç denk olur mu? Hazreti Ömer'in de dediği gibi, namaz kılan yaşlıyı severim ama namaz kılan gence aşığım. Sağlığımız yerindeyken yapılması gereken ne kadar çok şey var değil mi? Sağlığımız yerindeyken oruç gibi ibadetlerimizi ve birçok dünyevi işlerimizi yapabiliyoruz. Onun için sağlıklıyken sağlığımızın kıymetini bilip hem ibadetlerimizi hem de yapılması gereken işlerimizi yapalım ki vücudumuzda hastalık baş gösterince keşkelerde boğulmayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Yarıncılar, erteleyenler helak oldu. İnsan zengin iken dünyevi isteklerini yerine getirebiliyor değil mi? Lüks araçlar, yatlar gibi birçok şeye sahip olabiliyor değil mi? Aslında bu zenginliği ahirete taşıyarak ahirette de huzuru ve rahatı bulabiliriz. Zekat, sadaka gibi ahirete yatırım yapabiliriz. Çünkü asıl zenginlik paranın cebimizde olması ile değil, ihtiyacı olana vermemizle hasıl olacağını bilmeliyiz. Malumdur ki kefenin cebi yoktur. Dünyadaki servetimizi ahirete taşımamız da ancak muhtaç olan insanlara yardım ederek gerçekleşecektir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Az da olsa sadaka verin. Parayı saklayıp vermeyene Allah da ihsanını keser. Nitekim Allah Celle Celaluhu Hazretleri Ankebut Suresi elli yedinci ayet-i kerimede her canlı ölümü tadacak ve sonunda dönüp huzurumuza geleceksiniz buyurmakla beraber Zariyat Suresi elli altıncı ayet-i kerimede ise insanlığı neden yarattığına dair şu ayeti bizlere göndermiştir. Ben cinleri ve insanları başka değil, sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Hiç yoktan bizi yaratıp bize irade verip sayısız nimetler veren Rabbimize kulluk etmemek gerçekten de yapılması en yanlış bir hareket olacağını ve bizi cehenneme sürükleyeceğini unutmayalım.
En basitinden onca boş zamanımız varken sınava hazırlanmayıp hep erteleriz ve son vakitlere çalışmalarımızı sıkıştırırız. Hep o son vakitlerde de birçok olmadık yerden işlerimiz çıkar ve sınava doğru düzgün hazırlanmadan sınav vakti çat kapı gelmiş olur. Ve sınavda büyük bir hayal kırıklığı, belki bir ayımız, belki bir yılımız boşuna gitmiş olur. Bunun sebebi sadece boş vaktimizi değerlendirmeyip meşguliyeti beklemekten. İşte dünya imtihanında da boş vakitlerimizi Allah'a kulluk ederek geçirmezsek Allah korusun ahirette telafisi mümkün olmayan hüsranlara düşebiliriz. Allah Celle Celaluhu bu durumlara düşmekten muhafaza eylesin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.